Efendim bu Cuma günü e, bakalım Osman kardeşimiz bize bugün hangi kıssadan hisse getirecek, hangi kıssayı anlatıp bize ne mesaj verecek, hep beraber onu dinleyelim inşallah.
Yüce Mevlam'ın selamı, rahmeti, mağfiret ve hidayeti hepinizin üzerine olsun. Hazreti Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın doğumundan yedi asır önceye dayanan bir olaydan sizlere bahsedeceğim. Yemen valisi Tubba Medine'yi kuşatmıştır. Medine'nin içindeki Yahudiler Tubba ile bir görüşme yaptılar. Dediler ki Tubba'ya, sen Medine'ye saldıramazsın. O zamanlar Yesrib tabi. Yesrib'i yerle bir edemezsin. Tubba dedi ki niye ben Yesrib'i yerle bir edemiyormuşum? Yahudiler dediler ki insanlığın son peygamberi Medine-i Münevvere'ye gelecek. Medine-i Münevvere'de yaşayacak ve öldükten sonra Medine-i Münevvere'ye defnedilecek. Tubba dedi ki madem son peygamber Medine'ye gelecek, Medine'ye iki katlı bir ev inşa ettiriyorum ki son peygamber gelip burada istirahat etsin, burada kalsın. Kendisinden yedi asır sonra gelecek insanlığın son kurtarıcısına Hazreti Peygamber'e bir mektup yazar Tubba. Kaderin cilvesi güzeldir. O mektup Eyüp Sultan Hazretleri'nin elindeydi. İşin daha da ilginci, Hazreti Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Medine-i Münevvere'ye geldiği zaman biliyorsunuz ki Hazreti Eyüp Sultan Hazreti Peygamber'e ev sahipliği yaptı. Eyüp Sultan'ın kaldığı ev Tubba'nın inşa ettirdiği evdi. Hazreti Peygamber Medine'ye geliyor. Eyüp Sultan Ebu Leyla'ya mektubu verdi. Dedi ki bu mektubu Hazreti Peygamber'e götür. Ebu Leyla atıyla Hazreti Peygamber'e gelir. Hicret yolundadır Hazreti Peygamber Hazreti Ebu Bekir'le beraber. Hazreti Ebu Bekir'e der ki Muhammed hanginiz? Hazreti Peygamber elini kaldırır. Ebu Leyla bana gel ve mektubumu ver. Ebu Leyla şaşırır, Hazreti Peygamber'e mektubu verir. Mektupta şu yazılmaktadır. Tubba'dan sevgililer sevgilisi Hazreti Ahmet'e. Keşke senin dönemine yetişebilseydim veyahut da senin dönemine yetişebilirsem senin en yakının veyahut da senin amcaoğlun olmak isterim. Ben sana en sevgiliyim ve sana iman ediyorum. Tubba'nın Hazreti Peygamber'e mektubu buydu. Sonralarında Hazreti Peygamber başka hükümdarlar, eski hükümdarlar hakkında konuşan sahabesini duyunca Tubba'ya küfür etmeyin, Tubba'ya hakaret etmeyin, o iman etmiş bir mümindir. Selam olsun asırlar öncesinde Hazreti Peygamber'e mektup gönderen Tubba'ya ve selam olsun onu güzel bir gönülle karşılayan Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme.
Evet, teşekkür ediyorum Osman kardeşimize, Hatipoğlu'na. Hakikaten Tübba'nın olayı çok manidar bir olay. Ee, birkaç yüzyıl öncesinden Hazreti Peygamber'in geleceğine işaret eden eski kitaplarda, ben daha önce Hindu kaynaklarında da burada yazmıştım gazetede, Sabah gazetesinde uzun bir yazıydı. Ee, Hindu kaynaklarında da dahi, yani Hindistan eski Hint dinlerinde bile kitaplarında, kutsal metinlerinde değişmiş değişmemiş bir kısmı. Ama Hazreti Muhammed'in e, kendisi anlatılıyor. Bedir Harbi'nden bahsediliyor, sahabeden bahsediliyor, e, peygamberin adından bahsediliyor, nereye ineceğinden bahsediliyor. E, mevcut olan metinlerde var. Ben ayet ayet, tarih tarih, yer yer, fıkra fıkra anlattım burada. E, onun için Hazreti Peygamber'in geleceği İncil'de de, e, eski bütün kutsal metinlerde de, e, Tevrat'ta da işaretler vardır. Abdullah bin Selam'ı Müslüman eden, e, efendim zaten bu ayetler, yani gerek e, Tevrat ve gerek te Tevrat'ın tefsirlerinde geçen efendim ifadeler Peygamber'e imanı Medine'de daha yaygın hale getirdi. Yani daha önce gelenler son peygamberi müjdelediler. Son peygamber de efendim kıyameti müjdeledi. Kıyameti nasıl olacağını anlattı. Ee, elhamdülillah ki Müslümanız. Elhamdülillah ki Hazreti Muhammed'i tanıdık. Elhamdülillah ki Kur'an'ı bildik. Elhamdülillah ki elimizden geldiği kadarınca dinimizi yaşamaya gayret ediyoruz. Teşekkür ederiz Osman kardeşimize.